Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile oynayacağız. Uzun zamandır video çekmiyorum. üç veya iki haftadır. O ne lan? Heh. Ee, uzun bir yoldan geldik. Ee, işte öyle. Bir de okullar falan vardı. Okullar falan da vardı yani. Okula hazırlık. Yorumlar açık olursa kaçıncı sınıf olduğunuzu yazın da bilelim. Ben altıya geçtim. Şaka şaka. Daha çok var. Lan lan neredesin? Uyan uyan. Karate gücü. Anam. Görmedi la beni. Anam kaç. Anam. Ne yok. Stop'a basıyorum. Oyunu durduruyoruz. Hı. İşte stop. Şimdi arkadaşlar. Adam var burada. Kaçıyoruz. O yüzden kaçamıyoruz. İyi oldu öldürdüğü silah değiştirecektim. Allah Allah dedi genç Osman.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü mü? Tamam hadi görülsün. Bu maçı almalıyız diyeceğim.
Bu maçı almalıyız.
Anam. Puh. An, bu beni öldürdü herhalde intikam dediğine göre. Koş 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 koş. Ana. Bilardo. La açın da ekibi vurayım la. Lan. Bomba atarım bak. Oh. Açın kapıyı. Bıçaklarım bak. Evet. E, deli ben kapıyı açmak için o kadar uğraştım ve öldüm. Evet, öldüm. Çok büyük bir başarı yaptım. Ya ben öldüreceğim onu, çekil. Gel lan buraya. E, e, abi. Şş, Gel lan buraya. İntikamımı alacağım senden. Gel lan. Adam sen gel lan. Gel lan. Dur şuradan düşman görüldü diyeyim mi? Nerede? Ee?
Aleykümselam.
Buna basınca açılır mı diyeceğim. Ulan iki bir vuracaktım ya. Ne kadar vicdansız. Anam bilardoya bak. Ana bura bilardo değilmiş, yanlış yer. Oğlum hayırdır lan sen? Sen kime bulaştın lan az önce? Abi kimseye bulaşmadın sen, kaç. Anne. <clears throat> Lan adam küçük silahla beni öldürdü. Siz görürsünüz. Bu size. Evet. Oha nereye gidiyor? Oyun biraz kasıyor. Ne yapalım? İki el oynayalım bırakalım. Yuhu! Hiha! Biz gideriz savaşa, silahlar elimizde. Biz gideriz savaşa, hey savaşa hey. Buradan doğuyorlar, dikkatli gideyim. Her zaman dikkat gerek. Bu ne lan? Bakın silahıma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün silahımı tanıtıyorum. Şöyle çok güzel markası. Ee, silah markası. Çok iyi bir markadır. Şöyle yapalım, düşman gelmeden. Yoksa beni G G eder. Ve ama nereden geldi bu? La tam da oraya dönüyorum. Eee pompa olmaz. Beşli. Allah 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 Allah. Gözümü kapatıp oynuyorum. Hadi bakalım. Kapadım. Şu anda oh. Nereye gittim lan? Nereye gidiyorum acaba?
Biri bana mı vuruyor? Bakayım. Lan takılı kalmışım. Anam anam kaç abi. Abi benim bir suçum yok. Vallahi suçum yok. Ben orada gözümü kapamıştım. Takılı kaldım abi. Dur la bari şey olsun. Şurada saklanayım. Şöyle. Bakalım. Hmm. Biz mavi takımız. Hadi lan beş kişi kaldı. Bunlara vermeyek maç. Nerede? Sohbet.
Bu maçı almalıyız.
Bu maçı almalıyız. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Oğlum insan bir aleyküm selam der.
Katili.
Oğlum adamı sırtından vurduk diye lider mi olduk? Ne kadar saçma. Hmm. Evet. İkincimiz gelsin. Anam. Heh. Çok güzel. Ana adam varmış önümde. Şimdi arkadaşlar kaç dakika olmuş bakalım. Ana yedi dakika olmuş.
Maçı kazandın.
Oyun çok kasıyor ya. Ne yapsam? Hmm. Evet biraz oynayayım sonra bitireyim bence. Biraz oynayayım sonra bitireyim. Uy. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Merhaba abicim. Bunlar ben bunu tanıyıp sandım. Kim lan bu? Sen kimsin? Bence burada bitirelim. Lan bana sana. O adam hareket ediyor. Ama arkadaşlar, Roblox oynarız biz. Zula Mobile çok kasıyor. Roblox daha iyi. Tamam. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ee, kaçıncı sınıfa geçtiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben geçtim.